Vallahi gece 12 gibi e, ben uyuyordum normalde. Çığlık seslerine uyandım. Arabanın yapılmasıyla bariyerlere vurduğunu gördüm. En son aşağıya doğru uçtuğumuzu gördüm. E, o anı hatırlamıyorum. Yuvarlanıyorduk zaten. Ama işte aşağıda e, çığlıkların sesine e, ben uyandığımda pek kendimde pek sıkıntı olmadığını gördüm. Yaralılara yardım ettim. Vefat eden vatandaşlarımız vardı. Bu şekilde e, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarda Allah'tan şifa diliyorum. Evet. Normalde kaza olmadan önce uyuyordum. Sese uyandığımda işte şarampolo düştüğümüzü gördüm. O anı hatırlamıyorum zaten. Gözümü açtığımda e, mahşer yeri gibiydi. Feryatlar işte bildiğiniz gibi. Evet. Sivas merkezde oturuyor. Biz 9.30 arabasına binmiştik Sivas Otogar'dan. İşte buraya tahminim saat gece 12 gibi civarında geldik. Çığlık seslerine uyandığımda işte olan olmuştu zaten. Ol. Sağ olun, teşekkür ederim.